Sanju'nun annesi gelinleri değiştiriyor. Ambika Pari'ye Tanrı'nın intikamlarını tamamlamalarına yardım ettiğini söyler. Pari ona, Neti'nin Sanju ile evlenmesini engellemek istediğini ancak bunun onunla evlenmek istediği anlamına gelmediğini söyler. Ambika ona, eğer bu evliliği şimdi durdurursak Neti'nin Sanju ile evlenmek için başka bir fırsat bulacağını, ne pahasına olursa olsun onunla evlenmeye çalışacağını, Sanju ile evlenmek onun hayali olduğunu kararından geri adım atmayacağını söyler. Pari ona, düğünü durduracaklarını söyler. Ambika her şeyin planlarına göre gitmeyeceğini eğer Sanju ile evlenirse, bu düğün konusu bugün sona ereceğini Sanju'dan Neti ile evlenmesini istediğini, bu yüzden Sanju hayal kırıklığına uğradığını ve onunla evlenmeye hazırlandığını söyler. Bu sırada Sanju, Neti'yi düğüne Rakesh'i davet ettiği için azarlar. Neti, her şeyin geçmişte kaldığını Rakesh de dahil herkes değiştiğini söyler. Sanju, Rakesh'in ne pahasına olursa olsun değişmeyeceğini, o kurnaz bir insan olduğunu söyler. Neti Sanju'ya, Priyali'nin Pari olduğunu kanıtlamaya çalıştığını söyler. Bu sırada Bebe, Gurinder'e Neti'nin aklından neler geçtiğini sorar. Gurinder bilmediğini söyler. Bebe ona Neti'yi anlaması gerektiğini çünkü onun gelini olduğunu söyler. Bu sırada Sanju, Neti'ye Rakesh'in Priyali'ye zarar vermeye çalıştığını, Priyali'nin güvenliğiyle ilgili risk alamayacağını söyler ve onu göndermesini ister. Neti, Priyali'nin en iyi arkadaşı olduğunu, onun güvenliğiyle oynamayacağını ona Pari değil, Priyali olduğunu anlattığını ve Priyali ile hiçbir sorunu olmadığını söyler. Bu sırada Parminder, bebeğe Rakesh'in milletvekili olduktan sonra bile karakterini değiştirmeyeceğini aynı Rakesh olduğunu söyler. Bu sırada Neti, Sanju'ya Rakesh'in Priyali'ye zarar vermeyeceğine dair güvence verir. Sanju ona, Rakesh sorun çıkardığında ağzını kıracağını söyler. Neti ona, Rakesh'in işindeki yasal sorunlarını çözeceğine dair güvence verdiğini, burada bir misafir olduğunu, Priyali'ye değil Pari'ye delicesine aşık olduğunu söyler. Bu sırada Rakesh, Parminder'e haklı olduğunu, onun için aynı Rakesh olduğunu ama karakterini gerçekten değiştirdiğini söyler ve ona bir hediye verir. Bu sırada Pari, Ambika'ya Sanju ile evlendikten sonra bu düğünü durdurduğunu herkesin anlayacağını söyler. Ambika bunun mümkün olmadığını, ona bunu anlatmaya çalıştığını, Gurinder'in içeceklerine ilaç katarak gelini değiştirmeye çalıştığını.
Suçu ona değil Gurinder'e atacaklarını söyler. Pari ona, düğünden sonra gerçeği öğreneceklerini söyler. Ambika, o zaman hedeflerine ulaşmış olacaklarını, herkes bunun için Gurinder'i suçlayacağını ama bir drama yaratıp kendilerini mağdur gibi gösterebileceklerini söyler. Daha sonra Rakesh, Shekhar'a Neti'nin dediği gibi onun Priyali olduğunu düşünüp düşünmediğini sorar. Shekhar, onun Pari olduğunu söyler. Rakesh de onun Parineeti olduğuna inandığını, kimliğini Priyali olarak kanıtlamak için ne kadar uğraşırsa uğraşsın, kalbi onun Pari olduğunu söylediğini, kalbi onun için attığını, onun Pari olduğundan emin olduğunu söyler. Shekhar ona, sezgisinin yanlış olması durumunda ne olacağını sorar. Rakesh ona, bugün Pari ile evleneceğini söyler. Bu sırada Ambika, Pari'ye Neti'nin en büyük hayalinin Sanju ile evlenmek olduğunu söyler. Babli, hayallerini yıkmak için bir daha böyle bir fırsat bulamayacaklarını söyler. Daima, durumun onların lehine olduğunu, Gurinder'in de işin içinde olduğunu söyler. Ambika, bugün zafer kazanacağını söyler ve Pari'yi ikna etmeye çalışır. Bu sırada Rakesh, Shekhar'a geçen sefer hata yaptığını, bugün zekice bir hamle yapacağını ve dışarıdakiler için Priyali ile evleneceğini söyler. Bu sırada Par, Sanju ile evlenmeyi kabul eder. Ambika, Pari'ye bugün iyi rol yapıp yapmadığını sorar. Pari evet anlamında başını sallar. Ambika Pari'ye dikkatli olmasını söyler. Pari onu rahatlatır. Bu sırada Rakesh, Pari ile evlenme hayalini gerçekleştireceğini ve Priyali ile evleneceğini söyler. Bu sırada Ambika, Pari'ye Daljeet ve Gurinder'in şüphelenmemesi gerektiğini söyler. Pari kimliğini değiştirdiğini ve bu oyunu da oynayabileceğini söyler. Ambika herkese iyi şanslar diler. Ambika, Gurinder'in kendisini çok zeki sandığını ancak kendi planıyla onu tuzağa düşüreceklerini söylüyor. Bu sırada Shekhar, Rakesh'e iki çiftin aynı nikah töreninde nasıl evleneceğini sorar. Rakesh ona, bunun kesinlikle olacağını, bir daha hata yapmayacağını söyler. Shekhar, Pari yanına geldiğini Rakesh'e haber verir. Rakesh ona, yengesinin geldiğini söyler. Ambika, Priyali'yi ondan korkmaması için cesaretlendirir ve ona, kızının onunla yüzleşecek kadar cesur olduğunu söyler. Rakesh, Pari'den kendisiyle yalnız konuşmasını ister. Bu sırada Gurinder, Daljeet'e pederin Neti'ye peçe takmasını söylemesini istediğini, Neti ve Pari'nin içeceklerine ilaç katmasını söyler. Daljeet içeceklere ilaç katar ve daha sonra Gurinder, Neti'yi ilaçlı meyve suyunu içmeye ikna eder.
Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.